Düzce'de iyiler var.
Hayırlı akşamlar gençler, teşekkür ederim. Yukarıdan bakıldığında Düzce'de üzerimizde gri bir bulut var. Yazın kiremit rengi, kışın kömür rengi. Aslında farkında olmadan zehirleniyoruz. Akciğer hastaları. Bunlar bizim akrabalarımız sonuçta. Ne yazık ki ön kapıdan giriyorlar, arka kapıdan çıkıyorlar. Bu şehirde altyapı sorunu var. Biz geldiğimizde Düzce Belediyesi Başkanı olduğumuzda Düzce'de hiç yağmur suyu kanalı yoktu. Hiç ama.
Keleş Düzce'ye iyi gelecek.